Eğil bir bak mor cepkenin efem kal.
Yıl bin dokuz yüz otuz sekiz aylardan Şubat. Atatürk hastaydı. Doktoru yorulmaması gerektiğini söylemişti ona. Ama katıldığı bir davette zeybek için fırlattı ceketini sırtından. Zeybek ona göre Batı valsi gibi Türk'ün salon dansıydı. Orkestra şefi Azerbaycanlı Mehmet'ten zeybek çalmasını istedi. Hastalığına meydan okurcasına kollarını kaldırdı. Cesaret ve efeliğiyle bastı yere ayağını. Bu onun vefatından aylar önce oynadığı son zeybekti. Aradan yıllar geçti. Cumhuriyet yüzüncü yaşına bastı. Evlatları da bu özel günde sarı zeybek oynadı. Paşa'nın bilmek lazım dediği zeybek için eğitimler aylar önce başladı. bin dokuz yüz yirmi üç gönüllü seçildi. İki ay boyu prova yapıldı.
Yaşasın Cumhuriyet!
yediden yetmişe birçok gönüllü Cumhuriyet Bayramı'nda mutluluk, gurur, biraz da hüzünle attı adımlarını. Cumhuriyet'in yüzüncü yaşı bin dokuz yüz yirmi üç kişinin oynadığı zeybekle kutlandı.